Özledim. Ben seni çok özledim. Seninle mesajlaşmayı özledim. Hiç bakmaya gerek görmediğim ezberim olsan da resmini özledim. O melek yüzünü özledim. Utanıp çekinip bakmaya kıyamadığım o cennet gözlerini özledim. Beni benden alan o buğulu ses tonunu özledim. Seni seviyorum deyişini özledim. Gitme, varlığın yetiyor deyişini özledim. Ben seninle güçlü hissediyorum kendimi deyişini özledim. Ey dava dostum oluşunu özledim ey sevgili. Sana sarılıp o mis kokunu içime çekmeyi özledim. Masumca, saf, tertemiz aşkla gözlerinin içinde kaybolmayı özledim. Ben sende çocuklaşmayı özledim. Esprilerini özledim. Seninle şakalaşmayı özledim. Ben seni kıskanmayı özledim. Mesajlarını, yorumlarını özledim. Sana sahiplenmeyi özledim. Senden özür dilemeyi özledim. Her sabahki hayırlı sabahlar mesajını özledim. Bir işin olduğunda haber vermeni özledim. Her gece hayırlı geceler mesajını özledim. Sana şiirler, sözler yazmayı özledim. Kepsler yapmayı, videolar, klipler paylaşmayı özledim. O üşümüş yüreğimi ısıtan ezlerini özledim. Heyecanla kalkıp senin yanına gelmeyi özledim. Uykusuz gecelerimi özledim. Seni düşünerek sigarayı içmeyi özledim. Ellerini tutup sokaklarda yürümeyi özledim. Koluma girip yağmurda şemsiyenin altında yürümeyi özledim. O üşümüş yüreğimi ısıtan ellerini özledim. Seninle sinema izlemeyi özledim. Seninle ağlaşmayı bile özledim ben. Bana börek yedirmeni özledim.
Seninle muhabbeti özledim bir kahve tadında. Seninle sigara tüttürüp çay içmeyi özledim. Sana hediyeler almayı özledim. Ağladığım, dua ettiğim uykusuz geceleri özledim. Dualarda anmayı özledim seni. Asaletini, asilliğini özledim. Yakışanım olmanı özledim. Ben sana canım demeyi özledim. Özledim. Sinyorita Angel'ım, ben seni çok özledim. Çok özledim. Ben senden utanmayı özledim. Rahatsız etmemek için saatlerce bekleyip mesaj atmadığım anları özledim. Ben seni çok sevdim ve çok özledim. Ve özledikçe daha da çok seviyorum. Ben senin geri gelmeni özledim. Sen benim sevgilim, aşkım, hayatım, ömrüm, meleğim, cennetimdin. Sen benim canımdın, canım. Sen benim Sinyorita Angel'ımdın. Her ezanda Yaradan'a yalvardığımdın sen. Sen kısaca her şeyimdin. Gidişinle her şeyimi kaybettim ben. Ve ben seni çok özledim. Çok. Çok. Çok özledim. Çok. Çok. Çok.